Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Resulü Hazreti Allah Celle Celaluhu şefaati ya Resulallah sallallahu teala aleyhi ve selleme de Muhammed Emin Kuddüse Suru. Bismillahirrahmanirrahim. Nefs-i levvame üzerine devam ediyoruz. Nefs-i levvame sahibi eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu derken kalbine indirmede akıl nuru ve iman nuru yekün olarak emaredeki halinden daha fazla parlamaya başladığı için, yavaş yavaş kalbine oturmaya başladığı için iman, kalbine yerleşmeye başladığı için iman, bu kimse eşhedü manasını anlamaya başlar. Yani eşhedü, nefs emmare sahibi eşhedü en la ilahe illallah derken meal bilemez. Yani bildiği meal mana değildir. Meal bilemez derken ne demek istediğini tam anlayamaz. Eşhedü, şahitlik ederim diye biliniyor. Bir manada eşhedü gördüm demek Arapça. Görüyorum, göreceğim değil, gördüm. Geçmişte olan bir şey sanki, olup bitmiş zamanda bir şeyi biz kabul ettik gibi. İleride Hazretler daha güzel anlatacak inşallah. Onların sözleriyle ilaveteyle devam edeceğiz. Nefs emmare sahibi çıkar sağlıyor. Çıkarı var. İman ederken de aslında dahi çıkar sağlar nefs emmare sahibi. Büsbütün taklit olmuş olsa dahi, çıkar sağlamış olsa dahi bu çıkarı nefsanidir. Yani iman inanır fakat imanından da bir medet umar. O yüzden bu kimseler münafık zümresinde sayılmaz. Çünkü imanından da medet umuyor. Bu kimseler cehennem korkusuyla namaz kılabilir bu haldeyken nefs-i levvame sahibi. Veya cennet arzusuyla, huri gılman arzusuyla, güzel yemekler arzusuyla namaz kılabilir, ibadet edebilir. Onların ibadetlerinin kabul olacağına dair alimler fetvalar vermiş. Yani bir kimse Allah korkusundan dolayı, Celle Celaluhu, cehennem korkusundan dolayı, ateşten dolayı namaz kılarsa kabul olur diyorlar. Cennet arzusu içinde kılınan, mükafat için arzusu içinde kılınan kabul olur diyorlar. Büsbütün ne Allah-u Teala Hazretlerine karşı kesinmiş gibi davranmak yerimiz cennette, ne de ondan tam manasıyla korkarak, çekinerek, korkaklıkla ibadet etmeye çalışacağız. Ve innel havfu ve raca deniyor buna. Korkuyla ümit arasında olmamız lazım. İnşallah makbul olan kulluğa erişiriz bir gün. Ve bi hurmetil Fatiha.